Merhaba arkadaşlar, Yapay Zeka Günlüklerine hoş geldiniz. Yine bugün sizlere yapay zeka ile, daha doğrusu ChatGPT ile özellikle güçlendirilmiş belgelerin içerisinde istediğiniz her şeyi arayabileceğiniz, belgelerle ilgili sohbet edebileceğiniz çok güzel bir uygulama göstereceğim. Aslında bir internet sitesi bu. Bilgisayarınıza herhangi bir şey yüklemenize gerek yok. Sitemizin adı AskYourPdf. Bunu Google'a arattırdığınızda, adresi şu an ekrana da yazıyorum ben. Bu siteye girdiğinizde bilgisayarınıza herhangi bir şey yüklemeye gerek kalmaksızın böyle bir site sizi karşılıyor. Bu şekilde üyelik dahi yapmanıza gerek yok. Herhalde vatandaşa hizmet budur deyip böyle bir site yapmışlar. Üyelik bile istemiyorlar. Burada belgenizi yüklüyorsunuz ve daha sonra bu belge ile ilgili istediğiniz soruları sorabiliyorsunuz. Şimdi ben size örnek olarak az önce Dergi Park sitesinden bir makale indirdim. Kelime öğretim stratejileri ile ilgili bir makale. Bunu da hatta şöyle bir yandan da şöyle Acrobat'la kenarda açık dursun ki içerisini kontrol edebilelim verdiği cevapları sınamak için. Makalemizi yüklüyoruz. Kısa bir süre yüklenmesi için bekliyoruz makalemizin yüklenmesi için. Makaleyi açıyorum. Hemen yükleme işlemini gördüğünüz gibi gerçekleştirdi. Çok hızlı bir şekilde ve hemen bize makale ile ilgili bir de bir özet sundu. Kendisini tanıttı ve şimdi bakın özetliyor makaleyi. Bu makale diyor, Türkçeyi ikinci dil olarak öğrenen öğrencilerin karşılaştığı zorlukları, özellikle kelime öğrenme konusunu ele almaktadır diyor. Çalışma 18 Mart Üniversitesi, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi, TÖMER'de B2 seviyesinde okuyan öğrencilerle yapılmıştır diyor. İşte çalışmayı kısaca özetliyor bize. Bu makaleyle ilgili şu soruları da sorabilirsin diye de 2-3 tane de öneri soru çıkartıyor. Ben şimdi bir tanesini örnek olarak alacağım. Çalışmada hangi yöntem kullanılmıştır dedim. Çalışmada durum çalışması modeli kullanılmıştır dedi. Şimdi ben bu makaleye daha önce göz attım. Daha iyi sorular sorabilmek için. Hatta buradan da karşılaştırmalı yapacağım. Mesela burada gördüğünüz gibi kelime öğrenme stratejileri veriliyor. İşte belirleme ve sosyal stratejiler olarak ve bellek stratejileri olarak üçe ayırmış mesela burada yazar. Mesela biz şimdi belgemize hangisini soralım? Belirleme stratejileri nelerdir şeklinde bir soru sorabiliyoruz. Gördüğünüz gibi orada bununla ilgili bir bölüm vardı.
Evet. Bununla ilgili kelime listelerini kullanan öğrencilerin tespit edildiği belirtilmiş ama daha fazla detay verilmemiştir diyor. Mesela şöyle bir de soru soralım. Hemen şurada daha zor bir soru olsun. Mesela bilişsel stratejiler. Evet. Bilişsel stratejiler nedir? Şöyle de diyelim de kelime öğrenimi bağlamında bilişsel stratejiler nelerdir dediğimde hata verdi. Bunu bazen yapıyor. Tekrar sorarsanız tekrar düzeliyor. Bilişsel strateji nelerdir? Evet, bu hatayı da bazen yapıyor. Bunu Türkçe dediğiniz zaman hemen size Türkçesini veriyor. Gördüğünüz gibi metnin içerisinden bununla ilgili bölümü bulup size kısaca özetliyor. İşte örnek olarak şu stratejilerdir diye söyledi. Makalenin sonucunu sorabiliyorsunuz. Öyle diyelim. Gördüğünüz gibi makalenin sonucunda ikinci dil olarak Türkçe öğrenen yabancı uyruklu öğrencilerin kelime öğrenme stratejileri incelenmiştir. Öğrencilerin önceki dil öğrenim tecrübeleri ile Türkçe öğreniminde kullandıkları kelime öğretim stratejileri arasında benzerlikler ve farklılıklar incelenmiştir. Bulgular öğrencilerin en çok kullandıkları kelime stratejilerinin iki dilli sözlük kullanımı ve metinsel bağlamdan tahmin etme olduğunu göstermiştir. Ayrıca öğrencilerin yürütücü bilişsel stratejilerden en fazla medya iletişim araçlarını kullanarak kelime öğrendikleri belirlenmiştir diyor. Gayet güzel bir şekilde odakladım, özetledi. Bu şekilde PDF'nin içinden birçok şeyi sorabiliyorsunuz. Burada yapabilecekleriniz tamamen sizin yaratıcılığınızla alakalı. Programda bazen sorun var. Bazı sorularınıza şu hatayı veriyor. Bir şeyler yanlış gitti hatasını. Ama sorunuzu yenilerseniz ondan sonra tekrar düzeliyor.
Ve bazen de bu şekilde siz Türkçe sormanıza rağmen İngilizce size cevap verebiliyor. Hemen sorunun arkasında Türkçe cevap ver derseniz size tekrar aynı bilgiyi Türkçe olarak da veriyor. Üyelik gerektirmeyen, bilgisayara herhangi bir şey yüklemeyen bir uygulamaya göre ben bunu dediğim gibi vatandaşa hizmet olarak düşünüyorum. Gayet güzel bir uygulama. Şu an ekranın üzerinde gördüğünüz gibi daha önce buna benzer bir uygulama tanıtmıştım. İsmi Humata'ydı. Orada üyelik vesaire gerekiyordu. Bunda herhangi bir üyelik gerekmiyor. Ben birazcık daha da başarılı buldum bunu. Yine de test etmesi sizden. Bu ve bunun gibi başka araçları da tanımak, öğrenmek istiyorsanız hem sayfamızı hem de YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız ben yeni böyle araçlar tanıttıkça size de bildirim düşer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.